Elde Gaming kanalı arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizler arkadaşlar Skywars serisine başlıyoruz. Ve yanında yeni bir konuk var, Yusuf Berk, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu arada Skywars'taki en sevdiğim harita geldi. Ya şu Noob otuz dört.
Allah, ben yanlış, yanlış düğmeye bastım. Hemen geliyor. Allah ben.
Çabuk, yirmi dakika kaldı. Ay yirmi saniye kaldı, on beş saniye kaldı. Çabuk gir. Hah, girdin. Çok iyi.
Girdim tamam. Sen neredesin? Bu sefer yan yana değiliz.
Uzaktayız. Ve arkadaşlar başladı.
Daha demin ya.
Bu sefer yapmayı planlıyorum çünkü harika armor geldi bana. Dehşet bir...
Bana değil.
Şu an benim çok dehşet bir armorum var.
Ben çok Benim de deri setim.
Ben deri setim Iron Chestplate'im. Aynı Game of Türk'teki chest'ten çıkan şeyler çıktı neredeyse.
Ben şu an deri setim.
Full. Değil mi?
O demir kask.
De o demir chestplate'im var benim. Bilmiyor mu?
Demir kaskım kayboldu.
Arkadaşlar ben şimdi tahta kılıçla idare edemeyeceğim. Kendime bir crafting table'dan taş kılıç yapıyorum. Ve yola çıkıyorum.
Senin taş kılıcın
Allah, adam diamond kılıç. Adam diamond kılıç. Troll troll troll. Oha, diamond kılıçla adamı öldürdüm. Uyuz oldum.
kestim adamı.
Kestim, diamond kılıçla adamı kestim.
Benim de demir kılıcım. Allah sen belanı vermek.
O kimdi? Bana gelen biri vardı.
Kim bana bakıyor?
Bana gelen biri vardı. Yoksa sen miydin? Yok, sen değilsin.
Hayır. Ben ortaya yardırıyorum.
Aynen, ben de şu an ortaya yardırıyorum.
Ortadayım.
Abi büyük ihtimalle ben bu oyunu kazanacağım. Diamond kılıçlı adamı öldürdüm sonuçta.
Diamond kılıcını alırsın.
Aldım işte.
Evet.
Şu an elim şu an elimde zortrik bir kılıç var.
Gel geri zor.
Elmas. Keşke altın kılıç olsaydı da.
Tamam.
Sanki adam ismi gördüm. Aha, ortada adam var. Aa pardon pardon, bu sensin.
Allah Allah.
Sensin sensin. Tamam tamam tamam.
Oh, korktum. Korktum.
Vallahi ben de korktum.
Beni takip et.
Bir dakika, elma yiyeceğim.
Tamamdır. Bir tane gapple'ım var.
Demir demir kılıcım var. Hiç demirden malzemem var mı?
Aha var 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 var. Al demir balta, al demir, demir kazma, al şunları, al ocak, al iki kum taşı.
Ben ne yapayım burada?
Hmm, şimdi bir şey dersem ayıp olacak. Aha adam var.
Gel, gel ağacın içine gidelim.
Allah, adam okçu gençlik. Adam okçu gençlik. Ben de kartopucu gençliğim de adamın kafasından sıyırdı.
Adam yaktım.
Heh, kendi kendi dünyadan aşağı düştü.
Adamı öldürdüm.
Kendi...
Adamı öldürdüm Yusuf.
Şu an dört kişi kaldılar. Ay dört kişi kaldık.
Ben evin içine giriyorum. Ay evin içine diyorum. Ağacın içine çok güzel saklanmayı bu.
O niye saklanıyorsun?
Tamam dört kişi.
Yanında kocaman taş gibi ben varım. Or Ortada da chest yokmuş ha.
Hadi. Gelecek. Geldi geldi. Yusuf otuz dört.
Ortada saldırıyorum şu an sana. Nerede? Aa kapışmanızı gördüm.
Ölüyorum.
Kapışmanızı gördüm. Troll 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 troll.
Ya ben öldüm ya.
Troll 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 troll. Evet. Yendim mi?
Tamam. Üç kişi kaldı hadi. Üç kişi kaldı.
Ana adamın demir botu gitti. İki kişi kalmış abi.
İki kişi mi kaldı?
Evet. bir ve bir kaldık.
Tamam hadi.
Abi şu an ben yenilmez gibi bir şeyim. Bir de Ender Pearl'üm olsaydı adamların işi tamamıyla bitmişti. Bir de tecrübe point'im olsaydı tabii ki de ench basacaktım. Ana adamı gördüm. Adam fly hack. Oha. Abi adam fotoğrafını çekeceğim ben bir. Çektim de.
Bana diyor ki bir nokta sekizde e, olmak istediğin skin'i seç diyor. Ben de seçiyorum.
Abi etrafta uçan uçan adamlar var. Hepsinin fotoğrafını çekiyorum ben. Admin'e bildireceğim.
Hadi öldür. Hadi öldür. Şimdi olacak.
Adamların birine ok atmaya denedim, sekti.
Hadi hadi.
De adam nerede şimdi? Aha, adamın ismini gördüm.
Tamam öldürürsün.
Adamın işi mefta. Adam yer altında saklanıyor. Ana, kazmam yok. Çıkamayan kazma.
Bana verme.
Ben neden o kazmayı sana verdiysem?
Ben sadece sana demir eşeğim var mı dedim. Sen de verdin.
İşte ben şu an kendim.
Ama ben anlamadım.
Where
Yemez mi?
are you? Neredesin yazdım. Jonko.
Ben şu an mantar ağaçları görüyorum.
What? Yazdım. Go to middle. Go to middle yazdım adama.
Şu an beni görsen çok.
Oha, adamı gördüm.
Ha benim var.
Diamond chest plate'i var adamın. Adamın elmas chest plate'i var. Oha. Abi öldüm.
Öldürdüm.
Oha, yendim. G G. Oha.
Yendin mi?
Yendim abi. Diamond chest plate'i varmış adamın.
Sağda paran yazar. Kaç liram var?
Şöyle bir şey yazdım. yirmi sekiz. Abi.
O benim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şu, şöyle bir fotocuk çekinelim. Gel bir gel gel gel. Ha, önüme geçme, önüme geçme. Hoppa.